1924 yılında yürürlüğe giren Köy Kanunu'nda yabancıların Türkiye'de taşınmaz mal edinmesinde köy sınırları içerisinde kalan alanda taşınmaz mal edinmesine bir yasak getirilmiştir. Yabancıların köylerde taşınmaz mal edinmesi yasaktır diyen Köy Kanunu'nun 87. maddesi 1924 yılından 2003 yılına kadar olan süreçte yürürlükte kalmıştır. Peki neden köylerde taşınmaz mal edinmesini mütekabiliyet olsa bile yasaklamıştır? Çünkü biliyorsunuz Cumhuriyet döneminin başlangıcında yeni çiçeği burnunda Cumhuriyeti parçalamak, yıkmak için özellikle de merkezi yönetimden uzak köylerde halkı kışkırtıp isyana teşvik eden, işte köydeki bir halkın temel ihtiyaç duyduğu un, gaz yağı, şekeri onlara borçla vererek kendilerine mahkum edip ve arkasından da onları kışkırtarak isyana teşvik edenlerin olması sebebiyle köylerin o dönemki teknoloji ve ulaşım imkanlarını düşündüğünüz zaman uzak kalması sebebiyle yabancılara köylerde taşınmaz mal edinmesi yasaklanmıştı.